Günaydın, bugün 7 Ocak Çarşamba. TEB Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Wall Street endeksleri savunma, bölgesel bankalar, sağlık, telekom gibi sektör hisselerindeki alışlarla yükselişini salı günü de sürdürdü. S&P 500 ve Dow endekslerinde rekor kapanışlar yaşandı. Haftanın ilk iki gününde yükseliş eğiliminde olan altın ve gümüş fiyatları tarihi seviyelere yakın satışlarla karşılaştı. Jeopolitik gerilimin, Venezuela konusundaki gelişmelerin ortaya çıkardığı belirsizliklerin, Trump'ın Grönland'a yönelik askeri seçenekler dahil farklı ihtimallerin değerlendirildiği açıklamalarının neden olduğu kaygılar sürse de değerli metallerde bugün realizasyon amaçlı satışlar gözleniyor. Trump'ın Venezuela'nın ülkesine 50 milyon varil kadar petrolü piyasa fiyatından satacağını açıklaması sonrası petrol fiyatları gevşiyor. Amerika'da bugün Aralık ayı ADP özel sektör istihdamı, ISM hizmet sektörü verileri ile JOLTS yeni açılan iş sayıları, fabrika siparişleri verileri bulunuyor. Cuma günü tarım dışı istihdam verileri gelecek. Amerika endeksleri dünkü pozitif kapanışın sonrasında vadeli tarafta bugün yatay, hafif aşağıda işlem görüyor. Çin ile Japonya arasında artan jeopolitik gerilim bu sabah Asya piyasalarını olumsuz etkiliyor. Japonya Başbakanı Takaichi'nin Tayvan'a ilişkin son açıklamaları sonrasında Çin'in Japonya'ya yönelik olarak askeri amaçlarla kullanılabilecek ürünlerin ihracatına kısıtlamalar getirmesi, özellikle teknoloji ve savunma hisseleri üzerinde olumsuz etkileri görülüyor. Avrupa borsalarında pozitif momentumun korunduğunu görüyoruz. Savunma, madencilik ve teknoloji hisseleri öncülüğünde Eurostoxx 600 endeksinde salı günü yeni bir tarihi kapanış yaptı. Bugün de Avrupa borsalarının hafif yukarıda açılması bekleniyor. Euro bölgesinde gün içinde TÜFE, Aralık verileri açıklanacak. Borsa İstanbul'da yılbaşından beri gözlenen, BIST100 endeksinde hafta başında Ağustos 2025'teki zirveye denk gelen 11.605 seviyesinin aşılmasıyla momentum kazanan yukarı eğilim sürüyor. Endeks dün günü yeni bir tarihi kapanışla 12.023 seviyesinde günlük bazda artı %2,75 yükselişle tamamladı. Borsa İstanbul'un bugün de pozitif tarafta hareket etmesini, endekste 11.605 zirvesinin aşılmasıyla momentum kazanan yukarı eğilimin kısa vade için korunmasını öngörüyoruz. Endekste 11.605 seviyesinin üzerinde yükselen hareket içinde kısa vadeli teknik hedef olarak Amerika doları bazlı grafikte 300 dolar, Türk lirası bazlı 12.900 seviyeleri ön plana çıkmaktadır. Kısa vade ara direnç noktaları olarak 12.150 ve 12.300 seviyelerine bakılabilir. Ara destek noktalarımız 11.850 ve 11.720 seviyelerinde bulunuyor. Hisse tarafında ise Anadolu Efes, BİM Çimsa, Garanti Bankası, Sabancı Holding, Vakıfbank hisseleri kısa vadeli alım yönünde teknik bazda takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.